Trabzon is a very big club, so this is a reason of big proud to me, and I can't wait to get started.
Hem çok gururlu hem de çok mutlu hissediyorum burada olduğum için. Herkes Trabzonspor'un zaten ne kadar büyük bir takım olduğunun farkında, bunun bilincinde. Dolayısıyla bu da benim adıma çok büyük bir gurur ve burada olmaktan dolayı çok mutluyum ben.
İlk teklif geldiğinde neler hissetti?
What did you feel when you first received the offer of Trabzonspor? How did you feel?
Oh, I was amazed because I think to play here is the dream of everyone. So again, I am so happy really to be here and the strength let's play.
Çok heyecanlanmıştım tabii ki. Çok mutlu olmuştum. Çünkü burada oynamak bütün oyuncuların, bütün herkesin hayalidir. Dolayısıyla bir teklif aldığınızda çok heyecanlanıyor ve çok mutlu oluyorsunuz.
Kendisi fiziksel olarak hazır durumda ve belki de Nenad Bjelica tabii ki karar verecek ama Galatasaray maçı kadrosunda da olabilir.
Physically fit, maybe it will be the decision of the coach.
Bununla ilgili ne hissediyor?
Maybe you can be on the squad for Galatasaray match. How do you feel about this?
Yeah, I feel good. I feel good. I was training until today, so my sensation are good. Then we will see. We'll see. They will join the trainings tomorrow. Then we will see what happens.
Evet, ben de antrenmanlarıma devam ediyordum zaten son günlere kadar. İyi durumda hissediyorum kendimi. Yarın antrenmana katılacağım. Bundan sonra neler olacağını göreceğiz hep birlikte.
Transfer hikayesini son soru olarak bir nasıl özetleyecek?
So last question.
Bir çıkmaz yaşandı dün akşam.
How was it? There were some problems yesterday.